Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Şu anda Sakarya'ya doğru gidiyorum. Şimdi ailemizin ikinci arabasını görmeye gidiyorum. Teslim alma görüntülerini de çekeceğim. Onları da videonun devamında görebilirsiniz. Renault Sakarya Ernas. Buradan alacağız Megane E-Tech'i. Şimdi arabayı almaya gidiyoruz Sakarya'ya.
Şu anda otobüs terminalindeyiz.
Biraz sonra Sakarya Ernaz Renault'a ulaşacağız. Ve evet, aracımızı teslim aldık. Megane E-Tech bu şekilde. Hepinize merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Şu anda Sakarya'ya doğru gidiyorum. Gitme sebebim ne? Gitme sebebim şu. 2016 yılında bu Renault Talisman'ı satın aldım. Şimdi ailemizin ikinci arabasını görmeye gidiyorum. Kocaeli'de yaşıyorum biliyorsunuz. Neden Kocaeli'de değil de Sakarya'dan alıyorum ben bunu? Çünkü Sakarya'da çok sevdiğim arkadaşlarım var oradaki Renault'da. Ve Megane E-Tech'i de oradan satın almaya karar verdim. Sağ olsunlar yardımcı da oldular satın alırken. Hepsine sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Şimdi Sakarya'ya gidip Megane E-Tech, yani bizim ailemizin ikinci arabasını görmeye gideceğim. Daha sonra da teslim almaya gideceğim. Teslim alma görüntülerini de çekeceğim. Onları da videonun devamında görebilirsiniz. Evet, şu anda şehirler arası yolda ilerliyorum ve Sakarya'ya gidiyorum. Megane E-Tech Tekno satın almak için. Tekno satın almak istedim. O biraz daha avantajlı geldi. İkonik de çok güzel tabii. Ekstra özellikler var ama aradaki ekstra özellik aradaki fiyat farkıyla karşılaştırıldığında ben Tekno'yu daha cazip buldum kendime. İlk defa elektrikli arabaya geçiş yapacağız. Sürüş deneyimleri, işte açılabilecek gizli özellikler vesaire hepsiyle ilgili zamanı geldiğinde video yapacağım ve hepsini kanalımda izleyebileceksiniz. Beni izlemeye devam edin. Evet, Sakarya Ernaz'a geldim. Şimdi ailemizin ikinci arabası Renault Megane E-Tech'i göreceğiz birazdan. Evet, burası Ernaz Sakarya. Renault Sakarya Ernaz. Buradan alacağız Megane E-Tech'i.
Herkese merhaba. Şimdi arabayı almaya gidiyoruz Sakarya'ya. Otobüsle gideceğiz. Eşimle birlikte. Yeni Megane E-Tech Tekno aracı alma sürecimiz, teslim alma süreci başladı. Şu anda otobüs terminalindeyiz. Evet. Yürüyüşümüz devam ediyor. Az kaldı. Biraz sonra Sakarya Ernaz Renault'a ulaşacağız. Ve gece mavisi Megane E-Tech Tekno paket aracımızı teslim alacağız. Evet, aracımızı teslim aldık. Megane E-Tech Tekno, araç rengi lacivert ve ilk sürüş 451 kilometre gösteriyor. Tam şarjlı verdiler. Android Auto çalışıyor. Evet, daha poşetlerini sökmeye fırsat bulamadım. Geç kaldık çünkü buraya gelmekte. Bu şekilde. Herkesin kazasız belasız araçlarını kullanmasını dilerim. Bagaj paspasları dahil verdiler. Teşekkür ediyoruz Ernaz Sakarya'ya. Evet, Sakarya'dan arabamızı aldık. Megane E-Tech lacivert rengi ve tekno paket. Şimdi geri Kocaeli'ye dönüyoruz. Bu ailemizin ikinci Renault aracı oldu. Talisman da duruyor. Talisman'ı henüz satmadık. Satmayı da şu anda düşünmüyoruz. Kullanmaya devam ediyoruz. Şarj %99 şu anda. Burada da görüleceği gibi. Yani kaç kilometre geldik bilmiyorum ama sürüş bittikten sonra daha net göreceğiz. Bu şekilde.